Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Ve ilk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kılıç altısı. Gördüğünüz gibi bir kıyıyı bırakıp başka bir kıyıya geçiyoruz arkadaşlar ve arkamıza bakmıyoruz. Yani şu an yaşantımızda ne kadar olumsuzluk, negatif enerji, eski sevgili, yaşadığımız kötü olaylar varsa bunların hepsinden kurtulup hayatımızda yepyeni bir sayfa açmamız lazım ki sakin bir denizde gidiyoruz arkadaşlar ve geçeceğimiz yeni kıyı bizim için bolluk, bereket, refah, huzur, mutluluk, yani bizim için artı olan her şeyi orada bulacağız. Bu yüzden geçmişe takılmamamız, geçmişteki olaylara saplanmamamız gerektiğini söylüyor. Arkanıza dönüp bakmayın arkadaşlar. Bütün sizi etkileyen kötü, tehlikeli, negatif bütün olaylardan da kurtulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken tek şey ileriye bakıp yeni bir sayfa açmak. Hayatınızda kimse yoksa bir arkadaşınız aracılığıyla yeni insanlarla tanışacaksınız. İnanın bu insanlardan biri partner adayınız olacaktır. Bir de çalışmıyorsanız yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hayatınızdaki tüm tehlikelerden uzaklaşıp yeni bir sayfa açacağınız ve mutlu olacağınız bir hafta olacak. Ve beklediğiniz haberler çok kısa sürede size ulaşıyor arkadaşlar. Değnek 8'i gördüğünüz gibi toprağa saplanmak üzere olan değneklerimiz var. Beklediğiniz haberlerin çok kısa sürede elinize geçeceğini söylüyor. Ya da karar aldınız, bunun sonucu her neyse sonuç olumlu mu olumsuz mu değnek sekizlisi bunu söylemiyor. Sadece ne olursa olsun sonuç olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerektiğini, gelecekte çok güzel sürprizlerin size beklediğini, şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerektiğini söylüyor. Aşk hayatınızda beklediğiniz haberler çok kısa sürede elinize gelecektir. Aklınızdaki kişi olsun ya da kimden haber bekliyorsanız iş teklifi, aşk teklifi bunlar ayağınıza geliyor arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun.
Yapmanız gereken en önemli şey 1. Neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize karar vermek. 2. Hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla gitmek. Kupa 8'lisi bize bunu söylüyor çünkü. Aynı zamanda dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. İlk etapta istedikleriniz olmayabilir. Karar verdiğiniz ve o yönde gittiğiniz olaylarda düşebilirsiniz, kırılabilirsiniz, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ama vazgeçmemeniz gerektiğini de söylüyor. Bir de bozulan ilişkilerde ilk adımı sizin atmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ve sonunda mutluluğu yakalıyorsunuz arkadaşlar. Değnek dörtlüsü, 4 tane değneğimize kırmızı kurdelelerle bağlanmış bereketlerimiz var. Bizim için olumsuz dönemin biteceği ve olumlu dönemin başlayacağı bir hafta olacak. Hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem oluyor. Çok güzel haberler alacaksınız. Yapmanız gerekeni söyledik zaten. Bu haberler sayesinde de pozitifliğiniz artacak ve içe kapanıklığınızdan kurtulacaksınız. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerinize, isteklerinize ulaşıyorsunuz. Sizin için olumsuz dönem bitiyor, olumlu döneme giriyorsunuz. Sağlık sorunlarınız varsa çözülüyor, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. İş hayatınızda yaptığınız adımlar sayesinde kutlamalar yapabilirsiniz. Evliliğinizde sorunlar yaşıyorsanız bunlar düzelecektir. Kısacası her şey sizin için tıkırında gitmeye başlayacak arkadaşlar. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Yay burcu arkadaşlarım, bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilir ya da sizin için özel tarot açılımı açabilir ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kupa ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel, karşınızdaki kişiyle çok güzel bir manyetik çekiminiz var. Ama bu arkadaşlığınızı korumak için yakın çevrenize çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çevrenizdeki insanlar maalesef aslan kostümü giymiş çakallar, iyiliğinizi isteyen ama size kötülük yapmak isteyen insanlarla dolu. Partneriniz yoksa aklınızdaki kişiyle bir an önce gidip konuşmanız gerekiyor. Çünkü size karşı olumsuz dolduruşa getiriyorlar insanları. Partnerinizle aranızda sorun yok. En azından sizin ikinizle aranızda sorun yok. Bütün sorun çevrenizdeki insanların ilişkinize müdahale etmesine izin vermeniz ve dışarıdaki insanları dinlemeniz. Hanenize, evinize, işinize üçüncü şahısları sokmayın arkadaşlar. Dediklerini yapmayın.
Biri gelip size işiniz hakkında, biri gelip size partneriniz hakkında bir şey istiyorsa hadi gel yüzleşelim kardeşim deyin. Bakın geliyor mu gelmiyor mu o zaman görürsünüz doğru mu söylüyor, dost mu düşman mı görürsünüz daha doğrusu. Bir de iş hayatınızda da birebir gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeli ve bunu yaparken de kimseye güvenmemeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Dediğim gibi partnerinizde olsun, iş hayatınızda olsun kimseye güvenmemelisiniz. Güvendiğiniz insanlar sizi sırtınızdan bıçaklayacak yoksa. Ah, bir insan başka bir insanın mutsuzluğundan besleniyor ya. Kılıç Prensi. Rüzgara karşı elimizde kılıcımız dört gözle olacak olayları bekliyoruz arkadaşlar. Gardımıza almış durumdayız. Herkese karşı bu şekilde durmamız gerekiyor. Önce karşımızdaki insanların kartını, sonra kendi kartımızı açacağız. Çünkü şu an yaşadığınız ne kadar sorun, problem, tartışma varsa bunların hepsi elinizde tuttuğunuz kılıç misali bir anda kesilecektir. Ama yakın zamanda tekrar kendinizi bir tartışmanın içinde bulacaksınız. Bu yüzden çevrenizdeki insanlara güvenmemeli, sırrınızı vermemeli, atacağınız adımları atmamalısınız. Şu an her şey süt liman olsa da bir anda sizin için yakın zamanda fırtına kopacaktır. Bu fırtınada da sizin verdiğiniz bilgilerle sizi alt etmek için bu insanlara fırsat vermemeniz gerekiyor. Partneriniz yoksa hayatınıza dediğim gibi biri girecek ama bu kişiyle de ilk başta bayağı bir tatlı, sert sürtüşmeler, tartışmalar olacak aranızda. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Asılı adam. Bu adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı asılmış durumda. Bu yüzden süregelen yaşantınızdaki her şeye farklı bakış açısıyla yaklaşmanız gerekiyor. Özellikle neyden vazgeçip vazgeçmeyeceğiniz konusunda. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye başlamanız gerektiğini söylüyor asılı adam. Açığa çıkaramadığınız duyguları artık dile getirmenin zamanı geldiğini ve süregelen yaşantımızda oturup bir düşünmemiz gerekiyor. Çünkü hayatımızda kaçırdığımız küçük ama çok önemli detaylar var ve bunlar da bizi yanlış yönlendiriyor arkadaşlar. Bu detayları buluyoruz. Yeni planlar yaparak hayatımıza yeniden yön vermemiz gerektiğini söylüyor. Bir de eski alışkanlıklarımızdan, bizi kötü etkileyen olaylardan kurtulmamız gerektiğini de söylüyor kartımız. Başta aşk hayatınız olmak üzere tamamen partnerinize olan bakış açınızı, ilişkinize olan bakış açınızı ve çevrenizdeki insanlara olan bakış açınızı farklı gözlerle değiştirmeniz gerektiğini söylüyor. Para konusunda tepe taklak olmak istemiyorsanız eğer yapmanız gereken farklı adımlar atmak. İş hayatınızda da aynı şey için geçerli arkadaşlar. Lütfen herkese ve her şeye farklı bakış açılarıyla yaklaşın. Ah.
Tılsım üçlüsü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu sizsiniz, gördüğünüz gibi çalışıyorsunuz. Bu da çevrenizde size yardım eden insanlar. Başarıya, imkansızı bile gerçekleştirecek güce sahipsiniz ama doğru insanlarla doğru adım atarsanız daha hızlı bir şekilde bunu gerçekleştireceksiniz. Bu yüzden etrafınızdaki insanları inceleyip sık dokumanız lazım. Çünkü çevrenizdeki insanların yarısından çoğu dediğim gibi aslan kostümü giymiş çakallar. Size yardım ediyormuş gibi görünüp sizden bir adım önde olmaya çalışan ya da kuyunuzu kazmaya çalışan insanlardan kendinizi korumanız gerekiyor. Dediğim gibi doğru insanlarla doğru adımları atmayı, işinin ehli insanları yanınıza çekmeniz lazım arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ticari anlamda da yapacağınız bütün işlerden sonucu olumlu çıkacaktır. Yeter ki farklı bakış açısıyla yaklaşın olaylara. Bu yüzden en önemli nokta sizin için çevrenize çok dikkat etmek, özellikle bu hafta. Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.